Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün size inanılmaz lezzetli, cevizli, çikolatalı bir beze tarifi vereceğim. Deneyenler çok çok beğenecekler eminim. Malzemelerim üç tane yumurta akım var. bir su bardağı şekerim, üç dört damla limon kullanacağım, bir paket vanilya ve bir fiske tuz. Evet arkadaşlar, öncelikle yumurta akımı çırpma kabıma alıyorum. Bir fiske tuz ekleyeceğim ve kar kıvamına gelene kadar hızlı devirde, hızlı bir şekilde çırpacağım. Kar kıvamına gelmesi çok çok önemli. Siz bir çırpma teli de kullanabilirsiniz ama o sizi biraz yorar. Bir mikser yardımıyla da e, çırpabilirsiniz. Böyle hamur yoğurma makinesinde de çırpabilirsiniz. Evet, kar kıvamına geldi arkadaşlar. Şimdi üç aşamada vanilya, şeker ve limonumu ekleyeceğim. Öncelikle vanilyamı ekliyorum. Vanilyamı güzelce yedirene kadar çırpıyorum arkadaşlar. Hızlı devirde çırpmaya devam edeceğim ki köpük köpük olan kıvam sönmesin. Vanilyayı iyice yedirdikten sonra limonumu ekleyeceğim. Evet, şimdi üç dört damla limon sıkacağım arkadaşlar. Çok fazla sıkmayın, dikkat edin. üç dört damla yeterli olacak. Şimdi limonumu da yediriyorum. Aşamaları adım adım tıpkı gösterdiğim gibi takip ederseniz çok güzel bir beze elde edersiniz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi şekerimi ekliyorum ve şekerim eriyene kadar güzelce hızlı devirde çırpmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şeker eridikten sonra çok güzel bir kıvam alacak. Evet, şekerim eridi. Bakın kıvamına arkadaşlar, çok güzel bir kıvam elde ettim. Şimdi bir su bardağı kadar çikolatam var doğranmış. Bir su bardağı kadar ceviz içi ekleyeceğim arkadaşlar. Fındık da kullanabilirsiniz. Fındık da çok lezzetli oluyor. Elimde ceviz vardı. Ben ceviz kullanmak istedim. Ama fındıkla da çok çok güzel oluyor. Ben fındıklı da çok seviyorum. Böyle alttan üste doğru köpüğü söndürmeden dikkatli bir şekilde iyice yedirerek karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok dikkat edelim. Çok hızlı bir şekilde karıştırmıyoruz. Burada yavaş. Mümkün olduğunca yavaş. Evet, bir kaşık yardımıyla temizliyorum.
Evet, daha önceden fırın kağıdı sermiş olduğum fırın tepsisine bir kaşık, yani bir yemek kaşığı yeterli olacaktır arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar alıyorum ve bu şekilde bırakıyorum. Üzerini biraz düzlerseniz evet bu şekilde yeterli olacaktır. Biraz aralık bırakın arkadaşlar çünkü e, piştiği zaman yayılacak biraz pişerken. Bu şekilde. Fırınımı yüz kırk dereceye ayarladım. Önceden ısıttım. Yani önceden ısıtılmış olması gerekiyor. Bu şekilde. Evet, aralarında biraz boşluk bırakarak tepsime diziyorum. Fırında elli dakika kadar pişireceğim arkadaşlar. elli dakikada e, pişiriyor benim fırınım. Yetiyor elli dakika. Zaten siz de anlarsınız, dışı sert olur, çatlamış olur. Evet. Hepsini dizdim arkadaşlar. Şimdi fırına atacağım. yüz kırk derece fırında elli dakika pişireceğim. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.